Şimdi bu adamın bir sorusu var. Bakalım biliyor musun?
Bak. yirmi beşini ilk doğduğunda sandalye olarak gelmiş. Sonra buzdolabı olmuş. Sonra fırın olmuş. Sonra çamaşır makinesi olmuş. Sonra kitaplık olmuş. Mandalina olmuş. Kavun olmuş. yirmi beş yüz yirmi kavun olmuş.
Sonra
Sonra telefon olmuş ve gözlük olmuş. Bir de baba olmuş ve bir
peki, peki gitmiş mi gitmemiş mi en sonunda?
gitmiş gitmiş.
Nerede, nereye gitmiş?
Bursa'ya.
Ah, neredeymiş ki?
Bursa dünyanın içinde koçum.
Bir dakika, anlamadım ben şimdi. Nereden gelmiş ki Bursa'ya gitmiş?
Bak nereden gelmiş biliyor musun?
Hı.
Çölden gelmiş Bursa'ya.
Oo, hangi çöl? Hangi çöl?
Çok sıcak bir çöl.
Ne kadar sıcak?
Yani alev, yani ilk parmağı dokunduğunda alev çıkıyor.
Peki nerede bu çöl?
Bu çöl çok uzaklarda. Herkesin en uzaklarında.
Dü- dünyada mı?
Yok, dünyada değil.
Nerede?
Ama artık o çöl patlatırdı.
Yapma ya.
Hı hı.
Üzül, üzül- üzülecek miyiz?
Verim.
Hı? Sen üzüldün mü? Bak bir, bir bak bana be. Bana bakar mısın?
Hmm.
Bir üzülmüş ol bakalım.